Dalebe, nazara, nazara, raca'a, raca'a, galebe, galebe, halaka, halaka, feale, feale, kefera, aleykümselam doktor. Kefera, ma'ake, ma'ake, salaha, salaha, lema'a, lema'a, cema'a, cema'a, hamale, hamale, heleke, heleke, zahara, zahara, dalebe, dalebe, nazara, nazara, raca'a, raca'a, galebe, galebe, halaka, halaka, feale, feale, kefera, kefera, ma'ake, ma'ake, salaha, salaha, lema'a, lema'a, cema'a, cema'a, hamale, hamale, aleykümselam cümleten, helake, helake. Ablacığım hoş geldiniz. Ömer ilk gelen şeyi kesildi de ismini bilmiyoruz ablamızın, Ömerlik ile giriyor interneti.
Hoş geldiniz.
Bulduk hocam. <clears throat>
Okuyabilir misin onu?
Okurum hocam.
Tamam, sağ ol.
Bismillahirrahmanirrahim. Talebe.
Evet.
Talebe.
Evet.
Talebe. Ne z zel ra. Nezera.
Evet.
Nezera.
Evet. Hayır.
Raca'a. Reca'a. A, ga, ga, ga. Aleme. Aleme.
Bu harf hangisi?
B hocam.
Heh, bir de oku.
Alebe. Alebe.
Evet.
Alebe.
Evet.
Alebe.
Galebe.
Galebe. Alakayı karıştırıyorum biraz hocam.
Olur olur.
Ha. Haleka. Haleka.
Evet.
Haleka. Feale. Feale. Ke. Kefera. Kefera.
Evet.
Me'a. Me'ake.
Evet.
Me'ake.
Evet.
Sa, sal, saleha.
Evet.
Saleha.
Evet.
Leme'a. Leme'a.
Evet.
Ceme'a. Cema'a.
Evet.
Hamele. Hamele.
Evet.
Ha. Yok, he. Heleke. Heleke.
Evet.
Zehera. Zehera.
Çok güzel.
E. Em. Emera.
Evet.
Emera. Emera.
Evet.
Terake. Terake.
Evet.
Z H B. Zehebe.
Evet.
M N A. Mene'a.
Evet.
H H T M. Hateme.
Evet.
A A A B S. Abese.
Evet.
Sa B B Ra. Sabira.
Evet.
V V L M. Zalime.
Evet.
B A S F. Be'ase.
Evet.
Ra Rafe'a. Rafe'a.
Evet.
Z Zekera. Zekera.
Evet.
D Ale. Deale.
Dehale.
Dehale. De Dehale.
Evet.
Dehale. K K T M. Keteme. Sehera. Sehera.
Ağzına sağlık. Ayşe abla okuyabilir misin? Ayşe abla sesim geldi mi?
Tamam hocam. Bismillahirrahmanirrahim. Ezine, ezine, emine, emine, verite, verise, se, ezife, ezife, şeribe, şeribe, lebise, lebise, veliye, veliye, tebia, tebia, alime, alime, hamide, hamide, amile, amile, rabiha, rabiha, meseli, meseli, adesi, adesi, lehebe, leheb, lehebi,
Verirse. Evet.
Mesedi, mesedi. Ma, meliki, maliki.
Meliki.
Gal, yok, felaki, felaki. Kabili, kabli.
Ayşe abla bir daha iyi incele.
Ka, kı, ha, kıb, kıbli, kıbli,
Kıbeli. Kıbeli.
kıbeli. Basari, basari.
Evet.
Me, yok, semi'a, semiya. Nesiye, nesiye. Hasibe, hasibe. Fesi'a, fesiye. Zahike, zahike. Fe, fehime, fehime. Rakibe, rakibe. Fehiye, fehiye.
Ağzına sağlık Ayşe abla. Mesudiye okuyabilir misiniz?
Sağ ol hocam. Emeğine sağlık.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Geliyor mu?
E, okuyabilir misiniz? Mesudiye.
Bismillahirrahmanirrahim.
Heh.
Tamam, sesim geliyor mu hocam?
Ne geldi, tamam.
Hı hı. Ruzika,
Evet.
Ulide,
Evet.
Kütibe,
Evet.
Üzine,
Evet.
Cuile,
Evet.
Zukira,
Evet.
Ümira,
Evet.
Ü, Ü ok- okunuyor değil mi hocam?
Evet.
Ü, H, Z, Ü, H, Z,
Evet. Evet.
Ufira, Ufira, Duribe,
Evet.
Holika,
Evet.
Suile,
Evet.
Yesifü,
Evet.
Yer, Yerisü,
Evet.
Yehebü,
Evet.
Elidü,
Evet.
Humile,
Evet.
Ru, Rufi'a,
Evet.
Cumia,
Cümi'a.
Cümea.
Evet.
Vü. Di, a.
Evet.
Ve, hüve.
Fehüve. Fe.
Ve hüve. Ve hüve. Meselü.
Evet.
Me. Meselü.
Evet.
Amelü.
Evet.
E, Samedü.
Evet.
Rasulü.
Ötüre.
Rusulü. Rusulü.
Evet.
Sülüsü.
Evet.
Olmadı. Oldu mu?
Oldu oldu.
Kütübü.
Evet.
Kütübü.
Evet doğru.
Unuku.
Doğru. Ağzına sağlık Mesude abla. Ömer okuyabilir misiniz? Ömer yazıyor ablacığım, isminizi bilmiyorum o yüzden.
Tamam hocam.
Ben mi okuyacağım?
E, E,
Ömer mi?
Ömer yazan arkadaş.
Tamam. Tamam.
Tamam.
E, I, Ü.
Eb.
Eb, İb, Üb. Et, Et, İt, Üt.
Evet.
Et, Ef, İz, Üz.
Evet.
Ec, İc, Üc.
Evet.
Eh, Eh, İh, Üh.
Evet.
Eh, Uh.
İh.
Eh,
İh.
İh, İh, Uh.
Evet.
Ed, Ed, İd, Üd.
Evet.
Ef, Es, İs, Üs.
Evet.
Ec, İc, Üç.
Er. Er.
Er, Er, İr, Ür.
Evet.
Ez, İz, Üz.
Evet.
Es, İs, Üs.
Evet.
Eş, İş, Üş.
Evet.
Es, İs, Us.
Evet.
Et, Et, İt, Ut. Etto, İtto, Ütto.
Harika.
Et, Es, Es, İs, İz, İz, Uz.
Ev. Heh. Heh.
E', İ, Ü.
Güzel.
Eh, Er, İr, Ur.
Evet.
Ef, İf, Üf.
Evet.
Ek, İkka, Ukka.
Evet.
Ek, İk, Ük.
Evet.
El, İl, Ül.
Evet.
Em, İm, Üm.
Evet.
En, in, ün.
Evet.
Ev, iv, ü.
Evet.
Eh, ih, üh.
Evet.
Ey, i, ü.
Evet. Şimdi Mesudiye Hanım okuyabilir misiniz? Ağzına sağlık ablacığım.
Teşekkürler hocam. Allah
Mesudiye.
En.
Heh.
Hı?
Tam okuyun, devam edin.
Lem.
Evet.
Kul.
Evet.
Hüm.
Evet.
Min.
Evet.
İn.
Evet.
İz.
Evet.
En.
Evet.
Leküm.
Evet.
Lehüm.
Evet.
Entüm.
Evet.
Fehüm.
Evet.
Kün. Keyfe.
Çok güzel.
Yevme.
Çok güzel.
ما بس بدي
Kable.
Evet.
أسألك شيء، مثل هاي إذا بدي أبعتها لحدا أنا كيف بدي أبعتها مثلا؟
Yer. Berde.
Evet.
هاي هيدا ال.
Göster hocam.
Ba'de şimdi enzele.
Ünzile. Yok.
Enzele.
Enzele.
Evet.
Ersele.
Evet.
Enzera.
Evet.
Ehrace.
Evet.
Küntüm.
Evet.
Nahnu.
Evet.
Na'büdü.
Evet.
Olmadı mı?
Na'budu.
Key. Na'büdü.
Evet.
Keydühüm.
Evet.
Lem yelid.
Evet.
Lem yekün.
Evet.
Tek is, istek bera.
Evet.
Eraeyte.
Evet. Ağzına sağlık. Ömer devam edebilir misin?
razı olsun hocam. Ee, ten, ten miydi hocam bunu? Tam bilmiyorum ben burayı.
Beyne. Beyne.
Beyne. Beyne. Raybe.
Evet.
A, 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 Hamde. Hamdü.
Evet.
Yevme. Yevmi.
Evet.
Yevmi. Yel alemi.
Aleyhim.
Alemi. Aleyhim.
Aleyhim. Evet.
Aleyhim. Gayra. Gayra.
Esre.
Ri. Gay. Gayri. A. A. Aybi. Ayb.
Gaybi. Gaybi.
Gaybi.
Evet.
Ku. Kulli. Kub.
Kablike.
Ka.
Kablike.
Kablike.
Evet.
En. En. Ün. Ünzile.
Evet.
Ünzile. Ün. Ün. İn. İnne. İle.
Heh.
İle. İle. İleyyem.
İleyhi.
İlehi.
Evet.
M. A. A. Üm. Üf.
Müf.
Üf. Üfle. Le.
Müflihu.
Müflihu.
Evet.
Müf. Yuk. Yen. Yukul.
Yün. Yün.
Fi. Yuk.
Yunfiku.
Yukfiku.
Yunfiku. Şimdi Mesudiye Hanım siz devam eder misiniz? Ağzına sağlık ablacığım. Mesudiye Hanım bu sayfayı dinleyelim.
Değil mi hocam?
Evet.
Enzerte.
Evet.
Lem tunzir.
Evet.
Tevkade. Olmadı.
İstevgade.
Kadde. İs.
İstevgade.
Tevkade. Evet.
Evet.
Yeş'uru.
Evet.
Yehdeu.
Evet.
Yekzibü.
Evet.
Yübsiru.
Evet.
Yübsiru. Ye'lemü. Müf, Yüslihu. Yok. Oldu mu?
Evet doğru. Oldu oldu.
Meaküm.
Evet.
Rabihat.
Çok güzel.
Mesellühüm.
Evet.
Müf, müfsidü.
Evet.
Kemeseli.
Evet.
Terakehüm.
Bir daha Ömer'den alalım baştan. Ağzına sağlık Mesut abla.
Tamam hocam. Bunu yapabilirim inşallah.
İnşallah.
En, ben,
Şimdi okunuşunu anlatayım. Ba'nın üzerinde hareke var, B okunur. Y'de cezim var. B'yi Y'ye bağlayacağız. Bey, nun da üstün var. Beyne. Beyne.
beyne, beyne,
Ha, beyne. Raybe.
raybe, raybe.
Beraber okuyalım olur mu abi? Beraber okuyalım.
Tamam hocam.
Raybe.
Raybe,
Raybe.
raybe,
Hamdü.
hamdü, hamdü, hamdü,
Hamdü. Yevmi. Yevmi.
yevmi, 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 aleyhi, aleyh, aleyhim, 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 gayri, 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 gaybi, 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 bi,
Yevmi. Aleyhim. Ale, aleyhim. Him. Aleyhim. Gayri. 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 Gaybi. Gaybi. Bi. Kablike.
kablike, kab, kablike,
Kablike. Like. Ünzile.
unzile, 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 ileyhi, ileyhi,
Ünzile. İleyhi. İleyhi. Müflihu.
müflühü, müflühü, müflihu, müfliku,
Müflihu. Yunfiku. Yunfiku.
müfliku, ku,
Yunfiku.
yü, mü, yü, fü, ku,
Evet.
en, en, zerra, en, z, en, en zerrate,
Enzerte. Heh.
yevm, yev, le, lem, lem, yev, te, te, tümzire, tunzire,
Lem. Lem. Tünzir. Tünzir.
tunzir,
Evet.
İs tev tev kade.
İstek tev tevkade.
Evet. Enfusehum.
Enfusehu.
Yeş'uru.
Yeş'uru. Yeş'uru.
Yahda'u. Yahda'u.
Yah Yahta'u. Yahta'u.
Yekzibu. Yekzibu.
Yekzib Yekzibu.
Yubsiru.
Yubsiru.
Ya'lemu.
Ya'lemu. Ya'lemu.
Muslihu.
Muslihu.
Ma'akum.
Ma'akum.
Rabihat.
Rabihat.
Meseluhum.
Meseluhum.
Müfsidu.
Müstidum.
Müfsidu.
Müs Müsdum.
Müf müfsidu.
Mü Müst
Müf müf müfsi
Mü Müfsidu.
Heh. Keme keme ke ablacığım ke m
Kez ke kemel ke ke meseli
T evet.
T T ra ke hüm hüm.
Ağzına sağlık. Şimdi bir tane de Mesudiye abladan dinleyelim burayı.
Tamam hocam.
Tamam.
Sesim geliyor mu?
Ha, geliyor ablacığım.
Bismillahirrahmanirrahim. Beyne
Evet.
ray, raybe
Evet.
hamdü
Evet.
yevmi
Evet.
göstereceğim. Aleyhim
Evet.
gayri
Evet.
gaybi
Evet.
kablike
Evet.
ün ünzile
Evet.
ileyhi
Evet.
müflihu müflihu yunfiku
Evet. Evet. Evet.
Enzerte.
Evet.
Lem tunzir.
Evet.
İstevkade.
Evet.
Enfüsehüm.
Evet.
Yeş'uru.
Evet.
Yehdeu.
Evet.
Yekzibü.
Evet.
Yüb yübsiru.
Evet.
Yağ ya'lemü.
Evet.
Müslihu.
Evet.
Meaküm.
Evet.
Rabihat.
Evet.
Mesellühüm.
Evet.
Müfsidü.
Evet.
Kemeseli.
Evet.
Ter, terrakehüm.
Ağzınıza sağlık arkadaşlar. Namaz saati bugün ara versek müsaadenizle. Yine akşama doğru okuyalım.
Tamam hocam, tamam.
Hayırlı akşamlar.
Tamam.
Hayırlı günler, pardon kusura bakmayın biraz. Haydi Allah'a emanet, hayırlı günler hadi.
Tamam.
Allah'a emanet ol hocam. Allah razı olsun.
Sizden de.
Allah'a emanet olun.